Kadınlar öldürülüyor. Lütfen ve lütfen Meclis Özel Gündemle Toplansın.
Her gün en az üç kadın öldürülüyor. Farkında mısınız? Artık bunun adı cinskırım. İstanbul Sözleşmesi ve altı bin iki yüz seksen dört etkin uygulansın.
Ne yazık ki kadın cinayetleri hız kesmiyor. Kadınlar ölüyor. Meclisin bir an önce özel gündemle toplanmasını talep ediyoruz.
Türkiye'de her gün en az üç kadın öldürülüyor. Bunun adı artık cinskırım. İstanbul Sözleşmesi ve altı bin iki yüz seksen dört etkin uygulansın.
Bu bir savaşsa bilelim. Ancak bir savaşta bu kadar çok kadın kasten öldürülür çünkü. Bu bir cins kırımıysa bilelim. Sırf kadın olduğu için öldürülüyor kadınlar. Kadın cinayetlerinde bahaneler hep aynı. Caydırıcı yaptırımlar şart. Görün artık bu ayıbı. Kabul edin bu vahşeti. Sıradan olaylar olarak anamayız kadın cinayetlerini. Çözüm bulun. Ses olalım, ses olun. Kadınlar ölüyor. Meclis özel gündemle toplansın.
Şiddet, cahillik göstergesinin en üst sınırıdır. Kadına yapılan şiddet suçtur. Artık bunun meclise bir gündem olarak getirilmesi gerekmiyor mu?